Merhaba çocuklar. Bugün okul eşyalarını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Bu bir kalem. Yazı yazmak için kullanırız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Pencil. Bu bir silgi. Hataları sileriz. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Eraser. Bu bir defter. İçine yazı yazarız ya da resim çizeriz. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Notebook. Bu bir kalem kutusu. İçinde kalemlerimizi ve diğer malzemelerimizi tutarız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Pencil case. Bu bir okul çantası. Okula giderken eşyalarımızı içine koyarız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. School bag. Bunlar renkli kalemler. Resim yapmak için kullanırız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Colored pencils. Bu bir suluk. Su içmek için kullanırız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Water bottle. Bu bir sulu boya. Resim yapmak için kullanırız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Watercolor paint. Bu bir kalem tıraş. Kalemlerin ucunu açmak için kullanırız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Pencil sharpener. Bu bir yapıştırıcı. Kağıtları birbirine yapıştırmak için kullanırız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Glue. Bu bir makas. Kağıt kesmek için kullanırız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Scissors. Bu bir cetvel. Düz çizgiler çizmek için kullanırız. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Ruler. Evet çocuklar, okul eşyalarının İngilizce nasıl söylendiğini öğrendik. Diğer videolarda görüşürüz.